Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Daryl dizisiyle ilgili gerçekten heyecan verici haberler söz konusu. Geçtiğimiz günlerde henüz yayınlanmamış bir fragman olmasına rağmen sızdırılan görüntüler ortaya çıktı ve bunlar da aslında pek çok hayran teorisini doğrulamış gibi gözüküyor. Eğer hazırsanız hemen hızlı bir şekilde bütün o detaylara dalalım. Eğer ki kanalımı yeni keşfettiyseniz Walking Dead evreni ile ilgili pek çok teori, analiz, inceleme videosu hazırlamakta ve paylaşmaktayım. Sizler de yeni içeriklerden ve gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geçtiğimiz birkaç hafta içinde yaklaşan bir fragmandan çok sayıda sızdırılmış bir görüntü gördük. Şimdi elimizde daha da fazla bilgi veren yeni üç görüntü var. Bu görüntüler büyük bir fragmanın Nisan ayında yayınlanacağını gösteriyor. O yüzden hazırlıklı olmanızda fayda var. Özellikle de bu videoda ilk görüntüden bahsetmek istiyorum. Bu videoda konuşacağımız şeyler kesinlikle diziyle ilgili çok önemli ipuçları veriyor. Serinin baş kahramanı olacak olan Daryl'ın Avrupa'ya gelişini gösteriyor diyebiliriz. Bu görüntüde muhtemelen Fransa'da bir sahil şeridi ve suda yüzen devrilmiş bir kano görüyoruz ve işte orada Daryl'ın ta kendisi. Kaynaklarımıza göre Daryl Avrupa'ya daha önceki bazı teorilerin öne sürdüğü gibi uçakla değil tekneyle gelecekmiş. Tüm ayrıntılara sahip olamasak da Daryl'ın yolculuğunun sorunsuz geçmediğini anlayabiliriz. Motosikletiyle Amerika'dan ayrıldıktan sonra muhtemelen bir sorunla karşılaşacak. Okyanus boyunca uzun bir yolculuk yapması için de başka bir gemiye aktarıldığını düşünüyoruz. Ancak kıyıya ulaşmadan önce çatışmalarla karşılaşmış ve kötü bir duruma düşmüş olmalı. Geriye kalan tek şey ise Daryl ve kıyıya vuran bir kano parçası olacak. Sonraki görüntülere baktığımızda daha fazlasını görebiliyoruz. Öncelikle birinde Daryl burada ayağa kayacak ve bir şekilde denize batıyormuş gibi gözüküyor. Boğulmanın eşiğindeymiş gibi bir hali var. Bu görüntü birilerinin onu kurtarmaya gelmiş olabileceğini düşündürüyor. Daha önce sızdırılan bir başka görüntüde ise Daryl'ın çektiği onca çileden sonra sanki rahibelerin onunla ilgileniyormuş gibi bir hali vardı. O sahnede iki rahibenin yer alacağı doğrulandı bu arada. Daryl bir rahibe manastırında hırpalanmış ve yaralanmış olarak uyanacak ama onu sudan kurtaranların rahibeler olup olmadığı henüz şu anlık netlik kazanmadı. Sızdırılan daha başka bir görüntü ise Daryl'ı sahilde gösterecek. Bu da kıyıya kadar mücadele etmeyi başardığını ya da gelgitin onu oraya taşıdığını gösteriyor. Burada gösterilmeyen bir başka görüntü de Daryl'ın sahile varışını gözler önüne serecek. Muhtemelen rahibeler onu bu halde bulacak ve tedavisi, iyileşmesi için rahibe manastırına getirecekler. Daryl ağır yaralı ve yönünü şaşırmış durumda olacak. Bu hikaye Daryl'ın kafasına birkaç kez darbe aldığını gösterebilir ve hafıza kaybına uğradığını bizlere sunabilir. Avrupa'ya nasıl geldiğine dair kafa karışıklığına neden olduğunu da böylelikle açıklayabilirler. Sızan diğer görüntülerden Daryl'ın sonunda rahibe manastırında yaşayan bir yetim olan Laurent'le tanıştığını biliyoruz. Birlikte oraya saldırı yapan kişilere karşı savaşacaklarını tahmin ediyoruz. Daryl'ın geçmişini bir araya getirmeye çalışırken görüntüler onun hayatı üzerine düşündüğünü ve çevresini araştırdığını, hatta kendisini Avrupa'ya getiren bir tekneyi bulmak için teknelere doğru böyle ziyaret ettiğini göreceğiz. Daryl'ın onca yaşamış olduğu şeye rağmen Klasik tarzını koruduğunu bizlere gösteriyor. Bu dizinin zaman çizelgesi The Walking Dead'in bitiminden birkaç ay sonrasını gösterecek. Sadece sızdırılan bu görüntüler bile bence Daryl'ın dizisi için heyecan yaratmalı. Daha önce tartıştıklarımıza ek olarak ilk sezonda Carol ve Sophia'nın ilk buluşmasını içeren bir flashback sahneleri söylentileri var. İkinci sezon çekimlerinin Nisan ayında başlaması ve çekim yerlerinden birinin Fransa'da bir sahil kasabası olması planlanıyormuş. Kadroya ünlü bir aktrisin katılacağı söylenmişti. Sizlerle bunu paylaşmıştım ama şimdilik kimliği hala gizli tutulmakta. Sahil kasabasının Daryl'ın Avrupa'ya vardığı yere benzerliği, Carol'ın da yer aldığı bir sahnenin orada çekilebileceği spekülasyonlarına yol açtı. Ama Carol'ın gelişinin Daryl'ın deneyimini yansıtıp yansıtmayacağı belirsiz. Sonuç olarak sızdırılan bu görüntüler ve söylentiler dizi etrafında oldukça büyük bir heyecan yarattı. Fragmanın resmi olarak yayınlanmasını ve hikayedeki diğer gelişmeleri merakla bekliyoruz. Bütün bu yeni sızdırılan görüntülerle birlikte artık kafamızda bence çok daha fazla soru olmalı. Mesela bunlardan biri Daryl'a bunu kim ve neden yaptığı sorusu. Neden tekneye bindirilmiş olabilir? Acaba biri onu Amerika'da yakalayıp gemiye mi attı? Bütün bu yeni sızdırılan görüntüler ve ayrıntılara baktığımızda sanki Daryl'ın kontrollü bir şekilde Avrupa'ya getirilmesinin aksine sanki onun Fransa'ya gelme sürecinin daha tesadüf olduğunu ortaya çıkarmış gibi geldi bana. Yani bir şekilde onun yaşayacağı bütün bu olaylar silsilesi onun Fransa'ya getirmesinde bence tesadüfen bir rol oynayacak gibi. Yani planlananın aksine sanki onu kontrollü bir şekilde biri Fransa'ya göndermeyecek. Bir şekilde gelgitlerle yaşadığı maceralı süreçler sonunda onun Avrupa'ya erişeceğini tahmin ediyorum. Ve yine Carol'ın ikinci sezonda eğer ki yer alması durumunda bizlere sunulacak olan hikayesi Daryl'ın nasıl buraya geldiğini, Avrupa'ya nasıl gittiğini keşfedebilir. Bu sorular yakında yayınlanacak olan ve merakla beklenen ilk fragmanda yanıt bulabilir, öyle söyleyebiliriz. Fragmanın yayınlanması merakla beklerken güncellemelerle sizlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Daryl dizisinden o kadar fazla sızdırılan görüntüler var ki artık bir an önce bizler de Nisan ayı içerisinde bu fragmanın gelmesini merakla bekliyor olacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yayınlanan içerikler ve sızdırılan görüntüler bu şekildeydi. Sizlerle yayınlanacak olan yeni içerikleri paylaşmaya devam edeceğim. Bütün bu içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.